Yabani otlarla birkaç şekilde mücadele edebiliriz. Bunların hepsi de etkili yöntemlerdir ama yol açtıkları e, farklı olumsuz e, etkileri nedeniyle ben en sonunda bir tanesinin üzerinde durmaya çalışacağım. Birincisi ilaçlayarak yabani otları öldürmektir. Biz bunu hiç önermiyoruz. Çünkü çok ciddi çevre kirliliğine yol açmaktadır. E, ve eğer e, meyve ağaçları, e, bir meyve bahçesinde uğraşıyorsanız bu ilaçlamaların e, meyvelerin üzerini kaplayacağını da rüzgarlarla uçuşarak ve dolayısıyla da tüketicilerin, yani bizim halkımızın mutfağına kadar gitmesine yol açacaktır. Bu e, önerilecek bir yöntem değil bizim açımızdan. Aynı zamanda da ciddi bir çevre kirliliğine yol açmakta. Derin e, toprak altındaki yeraltı sularına karışarak e, çir-, ciddi kirliliğe yol açmaktadır. İkincisi ise e, ikinci mücadele yöntemimiz ise toprağa sürerek e, yabani otlarla mücadele edebilirsiniz. Bu da çok ciddi su kayıplarına yol açar ve toprak altındaki organik yaşamı da sekteye uğratır, zarar verir. Bunun sonucu, sonucunda ise bitkilerle e, simbiyotik bir şekilde ortak çalışan bakterilerin ve çeşitli toprak canlılarının e, hayatını ortadan kaldırdığınız için e, bitkilerin birçok besin maddesinin alımını zorlaştıracağını bilmelisiniz. Biz hangi yöntem öneriyoruz peki? Çünkü yabani otlar verimlilik konusunda çok ciddi problemlere yol açıyorlar. Bizim önerdiğimiz yöntem topraktan yabani otları biçerek uzaklaştırmak, biçip toprağın üzerinde bırakmak ve toprak üstünde bir örtü yaratmanızı sağlamak. Bu örtü birkaç şekilde işinize yarayacaktır. E, toprak aşırı ısınmayacağı için oluşturulan bu e, biçilen yapraklar nedeniyle, yani ot, yüksek ot aksamları nedeniyle toprak ısınmayacak. Dolayısıyla su buharlaşmasının önüne geçmiş olacaksınız. E, suyun bu kadar önemli olduğu günümüzde artık çeşmelerimizden akarken bile belediyeler hesaplayarak gönderiyorlar biliyorsunuz. E, tarıma bu kadar yüksek miktarda bulmak gerçekten zor. Özellikle susuz tarım yapılan yerlerde suyu toprakta tutmak çok ciddi bir etkinlik. Bu nedenle biz lütfen topraktan yabani otları biçerek uzaklaştırın e, ve veriminize katkıda bulunun diyoruz.